Bir takipçimiz Attack on Titan'da Titan kullanıcılarının neden Titan'a dönüşmek için kendini yaralamaları gerektiğini merak etmiş. Peki siz de merak ettiniz mi? Gelin bakalım. Öncelikle bu konu hakkında ne mangada geçen bir bilgi var ne de Isayama'nın bize söylediği bir şey. Bu yüzden teoriler üzerinden gideceğiz. İlk teorimiz Titan gücünü aktif etmek için Titan kullanıcılarının sinirlerini uyarması gerektiği için. Bildiğiniz gibi omurilik sinir sisteminin bir parçası ve Titanlar da omurilik sıvısıyla beraber oluşuyor. İkinci teorimiz ise aslında kendini yaralamak ritüelin bir parçası. Bu şekilde Titan kullanıcıları kendine zarar veriyor ve bir kan ritüeli oluşturuyor. Bu hikayenin tam iki bin yıl önce başladığını unutmamak gerekiyor. Aynı zamanda hikaye İskandinav mitolojisiyle uzaktan da olsa benzer. İskandinav mitolojisinde de kan ritüelleri olduğunu varsayarsak belki de bu yüzden olabilir. Ve son olarak üçüncü teorimiz ise her şey Ymir Fritz'in yaşadıklarıyla alakalı. Bildiğiniz gibi kendisi ilk Titan ve bütün Titan kullanıcılarının ana kaynağı o. Örnek vermemiz gerekirse kendi Titan güçlerini kazandığında yaralanmıştı. Belki de bu yüzden Titan kullanıcılarının da dönüşmek için yaralanması gerekiyordu.